Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle başlıktan da görmüş olduğunuz gibi yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün roox menü ile karşınızda olacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz e, chatte herkes yazmaya başlamıştı işte Yim menü ile roox menüye ne oldu vesaire falan. Arkadaşlar Yim menü ile roox menü fixlendi. Tabii ki de biz bunu söyledik. Daha önce de ben söyledim ama bazılarınız görmemiştir. E, bugün de roox menüyü atıyoruz. roox menü ama birazcık değişmiş launcher'ı. Ee, Yim menü de geldi aslında ama şu anda scriptlerini bekliyorum. Scriptsiz yayınlamak istemiyorum size. Yani scriptsiz çok bir işe yarayacağını zannetmiyorum. O yüzden script bekliyorum. Scriptler de yayınlandığı zaman hepsini bir şekilde toplayıp Yim menüyü de yayınlayacağım. Şimdi e, baştan biliyorsunuz yapmanız gerekenler kısa menüyü almak için Discord sunucumuza geliyorsunuz. Discord sunucumuza geldikten sonra şurada Verify var. Bu Verify'da şurada Double Counter'ı bir kere Verify'a tıklıyorsunuz ve kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit, bakın gördünüz mü? Asla ve asla e, V P N'le vesaire falan gelmeyin. V P N'le geldiğiniz zaman otomatik olarak ban atıyor size. E, daha sonra hemen şöyle aşağı geliyorsunuz ve şurada rol kanıt var, bakın. Rol kanıtta şu şekilde abone olduğunuza dair S S atıyorsunuz ve tarih ve saatte gözükecek bir şekilde. Onu attıktan sonra zaten bizim botumuz direkt şu şekilde hemen okuyor resmi ve size rolünüzü veriyor. Hemen rolünüzü aldıktan sonra şu şekilde bakın Arda kardeşim almış mesela abone tayfa rolünü. Hemen şu şekilde abone tayfa linkler var. Buraya gelip Montage'e geliyorsunuz. Burada şu zamana kadar çektiğimiz tüm menülerin hepsi var. Oradan istediğinizi indirebilirsiniz. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle bir duyuru da yapacağım. Ee, biliyorsunuz biz artık kanalı büyütme kararı aldık ve Wonder ekibi kanalı altında dört kanal oluşturacağız. dört kanalın bir tanesi şu anda açıldı. Ee, hemen size göstereyim ilkini. İlki Agalar T V olarak açılacak. Abone olmayı unutmayın. Buna da, bu da Wonder ekibinin kanalı. Zaten altta yorumlarda ve açıklamalarda ben bu kanalın linkini paylaşacağım. Buraya da e, bu pazar günü inşallah videoyu çekeceğiz ve pazartesi ya da haftaya cuma günü yükleyeceğiz. Bu da çok güzel bir kanal oldu. Burada e, ilk iki videoda ben varım. Geri kalan videolarda ben olmayacağım. Yeni arkadaşlar, yeni agalar olacak burada. Burası da çok güzel bir kanal olacak. Genelde burası e, işte eğlence, işte e, Nasıl soru cevap gibi şeyler olacak. Burası Agalar T V olarak, Agalar Show olarak karşınızda olacak. İlk kanalımız Agalar. Zaten ben buraya yapıştırdım. Bizim Wonder ekibine de ben aslında hemen şu alta yapıştırdım. Diğer Wonder Media kanalları diye. Artık Wonder ekibini büyütüyoruz ve Wonder Media olarak, e, büyütmeye çalışıyoruz. Diğer kanallarımız daha açılmadı ama açıldığı zaman onları da size göstereceğim. E, tekrardan konumuza dönelim. Biliyorsunuz arkadaşlar, bizim katıla özel mod menülerimiz var. Mesela katıl taç aldığınız zaman katıl V I P modlarından faydalanabiliyorsunuz. Ya da normal katıl aldığınız zaman sadece katıl, e, script ve katıl moddan faydalanabiliyorsunuz. Booster'da da booster'lara özel scriptler var. Suyumuza booster basanların hepsine script dağıtıyoruz. Aynı zamanda katıl alanlara, dediğim gibi katıl taç alanlara, katıl taç ve üstü alanlara katıl V I P menü, normal katıl alanlara, katıl taç ve altı alanlara normal katıl mod menü veriyoruz. Bakalım videoya geçelim yavaştan, G T A beşi açalım. Bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu roox mod menü. Ne olmuş ne bitmiş, eksilmiş mi eksilmemiş mi göreceğiz. Hadi gelin geç. Şimdi arkadaşlar ben G T A beşi açtım arkada. Hemen şöyle size ve verdiğim şu anda görmüş olduğunuz şu roox mod menüyü çıkartıyorsunuz. Bakın buraya geldi. Bunun içine giriyorsunuz. Şuradan şifreyi alıyorsunuz arkadaşlar. Şifreyi daha sonra aldıktan hemen sonra şuraya iki kere tıklıyorsunuz. Siz buraya şifreye giriyorsunuz. Ben girdim. Buradan hemen check start online diyorsunuz. Bakalım check ediyor. Save to use diyor. Ondan sonra run roox diyorsunuz. Bakın. Şu anda hemen kontrolleri yaptı. Yükledi. Ve gördüğünüz gibi benim ekranıma hemen geldi. F yedi ile açıp kapatıyorsunuz. Bakın. Hemen şöyle. Durun pardon. Ben de insert ileymiş. Sizde F yedi iledir. Değişik. Orada F yedi yazıyordu. Ben de insert ileymiş. Hemen buradan bakalım. Hemen kendimizi self diyelim. Player diyelim. Hemen bir her zamanki gibi her zamanki gibi şeyimizi yapalım. Hemen şuradan insert ile kapatalım. Hemen God mode testimizi yapalım. Tamam arkadaşlar. Evet, herhangi bir sıkıntı yok. God mode çalışıyor. Bakayım, ben daha önceden herhalde bir şeyler açmışım ve bu her tarafa yayılıyor. Niye?
Neyse dur şu arabamızı alalım da patlamasın. Ne olur ne olmaz. Araba demişken hemen insert tuşuna basalım. Bakın kilometre hızı olarak gösteriyor altta. Onları falan full ben açmışım demek ki. Daha önceki aynen. Daha önceki menüyle roox kullandıysanız açık alanların hepsi kalıyor öyle. Bakın Horn Boss falan demişim ben. Hemen bakalım. Insert. Aynen öyle. Kornaya bastığım zaman araba uçuyor. Şimdi şuradan Self'e geliyorsunuz. Player'e geliyorsunuz. Buradan general diyorsunuz. Buradan disable phone dediğiniz zaman hiçbir şekilde telefonunuz ne çalıyor ne de açılıyor. Hiçbir şekilde. Daha sonra best jump var mesela. Best jump'a hemen bakalım. Aynen. Hızlı yüzme var. Super jump var bakın. Fake money var. Mesela hemen şöyle göstereyim. Şurada hemen ekranın üstünde yalandan. Panic mod var. Bu çok acayip bir şey. Bomb Man var. Büyük bir ihtimalle kendimizi patlatıyoruz burada. Flashman var. Bakın şu şekilde. Flash olabiliyorsunuz. Arkanızda böyle elektrikler falan çıkıyor. Tabi bunu shift tuşuna bastığınız zaman sadece yapabiliyorsunuz. Tekrardan hemen göstereyim şuradan. Self player general. Buradan da King mod var mesela. Tamam. Fazla abartmadan. <laughs> Superman var. Superman de şu şekilde işliyor. Mesela benim arabam var ama ben gazinoya gitmek istiyorum. Shift'i basıyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Bu şekilde hızlı bir şekilde gazinoya doğru gidiyorsunuz. Hemen gidelim. Hızlı bir şekilde. Aslında bu işinize çok yarar. Yani neden G T A beşte bir yerden bir yere gitmek için ya teleport da atabilirsiniz. Teleport daha kolay tabii ki de. Ama yani mesela arkadaşlarına hava atabilirsin böyle işte Superman'in vesaire falan diye. Şöyle hemen gelelim. Zaten bizim God modumuz açıktı. Teşekkürler. Hemen şunu da bir kapatalım. Self'ten player diyoruz. Player'dan general diyoruz. Buradan Flashman ve Superman'i kapatıyorum. Super Run var. Bakın şu şekilde koşuyorsunuz. Bayağı. Bak. Buradan mesela şöyle.
Teşekkürler. <laughs> Shift'e bastığınızdan koşmaya başlıyorsunuz. Bak, W'ye basmıyorum. Bekle, gösteremiyorum. Klavyem çok arkada kalmış, o yüzden gösteremiyorum. Heh, tamam. Klavyemi görüyorsun. Bak, shift'e basıyorum. Nerede? Heh, burada. Bak, shift'e bastım an sadece kendisi gitmeye başlıyor. Görüyorsun değil mi? Bak. Bu da böyle çok güzel bir şey. Sadece shift'e basıyorum yani. Hiçbir şekilde öbür şeylere basmama gerek yok. Daha sonra bakalım. Başka ne varmış? General'den pasif mod var. Free cam var. Şu şekilde. Mesela örnek veriyorum. Ee, bir motion blur videolar falan çekeceksiniz. Hemen ayarlayın motion blur'unuzu. Ee, C T R L ile aşağı yukarıda ne, shift ile yukarıda çıkıyorsun. C T R L ile de aşağı iniyorsun. Bakın mesela şu tür videolar çekeceksiniz karakterinizin. Hemen menü ile çekebiliyorsunuz. Şöyle mesela kazinonun içinde ne varmış? Kazinonun içinde yalandan görsel varmış. Bakın. Gördünüz mü? Kesin bu da alt katta bir yerdedir diyeceğim ama değilmiş. Her neyse, hemen insert tuşundan self player generalden <laughs> free cam'i kapatalım. Dediğim gibi burası da böyleydi arkadaşlar. Hemen buraya geçelim. Bakalım. Stop animation, aynen animasyon yapmak için. Deseninizi ayarlayabiliyorsunuz. Dış görünüşü işte cop, işte amiri falan olabiliyorsunuz. Animal olarak olabiliyorsunuz, hayvan olarak. Teleport var dediğim gibi, mesela örnek veriyorum. Gazinoya mesela ışınlanacağım. Teleporttan gelip waypoint diyerek hemen gördüğünüz gibi gazinoya da ışınlanabiliyorsunuz bu şekilde arkadaşlar. Tamam. Vehicle teleport var. Mesela teleport last vehicle diyorsun. Kendi aracıma teleport oldum. Ee, tabii ki de <laughs> biz öyle bir şey yapmayacaktık. Hemen buraya da değil. Tamam, burası olur bizim için. Mezbank'ın önü. Mesela buradan vehicle'dan vehicle mod var. Car control var. Clone car. Arabanızı klonlayabiliyorsunuz bu şekilde. Gördüğünüz gibi bir tane daha yaptım. Arkadaşına çıkartırsın. Başka birisine çıkartırsın. Arkadaşın arabasını sever. Bilmem artık. Bu şekilde elektrikli olabiliyor araban. Oo, bu biraz sıkıntı.
Lazer efekti bakın. Göstereyim hemen size. Bak görüyorsun değil mi önünü? Şu şekilde lazer efektli olabiliyor araban. Bakalım başka ne varmış. Nitro car var. Mesela X'e bastığınız zaman bakın şimdi. Sanki nitro varmış gibi ve gerçekten de herhalde hafif nitro vuruyor. Aynen. Hafif nitro vuruyor. Smoke Boost var. Bunu nasıl yapıyorsun? Shift tuşuyla. Hemen şuna da bakalım. He, shift tuşuyla seni hızlandırıyor arabanı. Yani korna boost'una gerek yok. Direkt shift basarak da hızlanabilirsin diyor. Tamam. Bunu da anladım. Şuradan bakayım. Heh. Buradan tank roket var. Flare var. Arabanıza bunları yapabiliyorsunuz. Kick flip, heel flip. Tamam. Oo. Arabanız ön yan kaldırabiliyor isterseniz. Bu şekilde de mesela şöyle yaparsın. Arkadaşına benim arabam böyle dönüyor dersin. Adam şaşırır. Remove window var. Down window var. Up window var. Bakın şu anda ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama şeyleri yukarıya kaldırdı, camları. Remove dediğim zaman aa, hiçbir şey yapmadı. Drift mod var arkadaşlar. Drift modda bakın. Bunda drift yapıyor mu ki? Bakın shift'e bastığınız zaman drift yapıyor. Drift modu açık olduğu zaman mesela şöyle gidelim. Şöyle. Arkadaşınız mesela drift yapamazken siz hemen bu şekilde driftinizi yapacaksınız. Başka bakalım ne var? Vehicles'tan. Drift modu da kapatalım. He, polis botu, polis hamuru ve fe-, vesaire falan onlar var. Buradan vehicle araba spamlayabiliyorsunuz. Personel arabalarını spamlayabiliyorsunuz. Eğlenceli arabaları spamlayabiliyorsunuz. Hangar arabaları spamlayabiliyorsunuz. Geldik şimdi recovery kısmına. Recovery'de şöyle bir şey. Hemen biz bir şuradan gazinoya bir gidelim. Bir selam verelim gazinoya, değil mi? Nerede teleport? Waypoint diyerek. Tamam. Kendimizi uçurmaya gerek yok. Tamam. Şuradan hemen aşağı doğru bir inelim.
Gazinoya bir gidelim bakalım. Paramızı alabilecek miyiz? Heh, girelim. Evet arkadaşlar, küçük bir crash yedim ben oyunumdan dolayı. Her zaman yiyorum artık, ben alıştım. Şuradan hemen bakalım. beş bin tane bir çip alalım. Hı. Tamam, geçelim. Modes menüdeki olduğu gibi şu sarı yere oturalım. Sonra hemen menümüzü açalım. Benimkisi insert tuşuyla açılıyor. Sizinkisi F yedi ile açılabilir. Deneyebilirsiniz. Bilmiyorum. Money metoda gelelim. Buradan Gazino Rick Slot'a gelelim arkadaşlar. Bakın. iki yüz kaç? Buna en üsttekine, değil mi? Aynen o. En üsttekine bir tane auto win diyoruz. Tamam mı? Tık, ben hiçbir şey yapmıyorum bak, kendisi oynuyor. Kazandık. Bir tane auto loss diyorum bak. Bak kendi oynuyor.
Has been won at the Deity of the Sun slot machine.
Bir tane auto win diyorum. Bıraktım. Görüyor musun? Ben hiçbir şey yapmıyorum. Kendisi basıyor. Hemen bir tane daha auto loss diyelim. Hemen bir tane auto win diyelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde biriktiriyorsunuz. Kazanıyorsunuz. Bir kazanın bir kaybedin. Bir kazanın bir kaybedin. Bunu işte, e, beş milyona ya da ne bileyim altı milyona kadar yapın.
The Sun slot machine.
Bana bir milyon yeter. Çıkalım. Gördüğünüz gibi ben çıktım. Buna script istiyorsanız script de bulup getirebiliriz arkadaşlar. Buna sadece böyle değil. Ama yeni menüye kesin ama kesin script getireceğiz. Bakın şu şekilde satıyorum. Param geldi, Allah bereket versin. Hemen çıkıyoruz. Menümüz daha bitmedi arkadaşlar. Menümüzde Money metotta Special Cargo var. Special Cargo'dan da işte para kazanabiliyorsunuz. Direkt sell diyerek de satın alabiliyorsunuz. Mesela Bunker var. Bunker'dan da yapabiliyorsunuz. Her türlü yapabiliyorsunuz. Heist Editor biliyorsunuz arkadaşlar, bana Heist Editor, Heist Editor diye çok söylediniz. Ben de şöyle bir şey yaptım. Heist Editor'ü değiştirmişler arkadaşlar. Öyle bir değiştirmişler ki yani örnek veriyorum, Heist Editor, Heist Editor'da God Mode varken God Mode'u kaldırmışlar. Bayağı bir şey kaldırdıkları için ben Heist Editor'ın videosunu çektim ama yayınlamadım. Bunu da Discord sunucusunda söyledim. Bakın burada bu mod menüde Heist Editor var. Bakın burada işte birinci player'ın kaç alacağı, ikinci player'ın kaç alacağı yazıyor. Buradan yüzde yüze kadar ayarlayabiliyorsunuz. Ee, işte apartman, apartman heistleri, işte gazino heist'i, kayo heist'i hepsi var burada. Crew level var. Bunu da ayarlayabiliyorsunuz. Ben hemen sekiz bin bastım. Mesela L S Custom Meet Level var arkadaşlar. Bunu da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Lucky Çark var. Mesela Lucky Çark'tan, e, araba çıkartabiliyorsunuz. Hemen gelin bunu da deneyelim bir. Hemen gazinoya tekrardan girelim. Bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu? Önemli olan o. Çünkü bazı menülerde bazı şeyler çalışsa da bazı şeyler çalışmıyor. Onları fixlemeyi unutuyorlar. Bakalım bu çalışıyor mu? Çarktan bana bu araba gelecek mi gelmeyecek mi? Önemli olan o. Hemen bakalım.
Throwing a party at your penthouse? Speak with guest services.
Aa bak, çarkı çevirmememe rağmen böyle bir şey yaptı.
It will be cleaned right away.
Bakalım hemen şuradan. Recovery. Aa bak, çarkı çevirmene gerek yok. Direkt adam sana arabayı nereye koyacaksın diyor. Ben ofis garaj bire koyayım. Bakın gördüğünüz gibi aracı aldım. Gördünüz mü? Bu aracı aldım. Daha sonra unlock'lar var. Mesela, e, arabanın renklerini, yatın işte şeylerini açabiliyorsun. Araba renklerini vesaire falan. Bakın zaten aşağıda haritanın olduğu yerde geldi. Reports var. Bakalım bizi kimse reportlamış mı? Hayır, bizi kimse reportlamamış. Çünkü ben online'da şu an değilim. Reportslarınıza buradan bakabilirsiniz. Bakın burada zaten yazıyor. on altı, on altı, on altı hiçbir şey olmamış. Word var arkadaşlar. Mesela spawn pet diyerek ne yapalım? Buradan mesela animal diyelim. Bunu diyelim. Spawn pet diyeceğim. Bakalım geldi mi? Evet. Oyunum benim yine crash yedi. O şeyden dolayı, bundan dolayı. Her neyse. <clears throat> Network var. Mesela player datasını alabiliyorsun. Buraya ee, işte kendi ismini yazarsan alırsın ya da başka bir kişinin isminin. Hide God Mode var vesaire. Start Editor var. Buradan C E O Kick, Money, C E O Money falan vesaire bunları da ayarlayabiliyorsunuz. Kick Player falan. Scriptler dediğim gibi script isterseniz söyleyin. Bana yazın. Ben her türlü bulurum. Hotkey, Motkey, info vesaire falan var. Menümüz de bu şekildeydi arkadaşlar. Bakın buradan online player'lara da son bir kere göstereyim. Troll vesaire de yapabiliyorsunuz. Mesela bu şekilde oyununuz çökebilir arkadaşlar. Oyununuzu çökertebiliyorsunuz. Bakın benim oyunum gitti. Her neyse. Yavaştan ben de size göstereyim tekrardan.
Arkadaşlar biliyorsunuz dediğim gibi Agalar kanalımız açıldı. Hemen onu da göstereyim. Agalar kanalına abone olan herkese bakın ben e, Discord sunucusunda yapacağım. Büyük bir ihtimalle ben hemen rol kanıtın altına, bakın hemen şurada rol kanıtın altına Agalar rol kanıt diye bir şey oluşturacağım arkadaşlar. Bu agalara bir ay içinde sadece Mart, Şubat ve Mart ayı için geçerli. Abone olan herkese ben geleceğim. Buradan Booster script'i vereceğim. Booster'dan ne scriptleri hepsi varsa ben agalara özel, hemen onu da açayım hatta sizin gözünüzün önünde. Kanalı çoğalt. Agalar, dur olmadı. Agalar rol kanıt diyerekten kanalı oluşturuyorum burada. Buraya arkadaşlar agalara abone olduğunuza dair S S'i atıyorsunuz ve agalara rolü e, Discord sunucumuzda agalar rolü de olacak. Agalar rolünü alan herkes iki ay için, hatta şöyle bir şey yapalım. Şubat, Mart, Nisan yapalım. Nisan ayına kadar agalar rolü alan herkes Booster scriptlerden faydalanacak arkadaşlar. Hiçbir şekilde boost basmanıza gerek yok. Sadece agalar rolünü almanız lazım. Agalar rolünü almanız için de çok kolay. Agalar kanalına abone olup hemen buradan bize bir S S atıp agalar rol kanıta göndermeniz lazım. Bu kadar basit. Çok kolay. Buraya gönderdikten sonra zaten botumuz size otomatik olarak agalar rolünü verecek arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Dediğim gibi menüyü de almak için buradan rol kanıta geliyorsunuz. Rol kanıtta bakın bizim kanalımıza Wonder ekibine abone olduğunuza dair gösteriyorsunuz. S S'inizi atıyorsunuz. Tarih ve saatte gözüksün. Bot Wonder Botçuk size hemen şu şekilde abone tayfa rolü verecek. Abone tayfa rolü verdikten sonra abone tayfa linkler var. Abone tayfa linklerden Montegem'e girip bu zamana kadar paylaştığımız tüm menülerden faydalanabilirsiniz Montegem'de. Dediğim gibi arkadaşlar e, bu şekilde agalara da anlaştığımıza göre agalardan da çok büyük destek bekleniyor sizlerden arkadaşlar. Ben elimden geldiği kadar desteğimi verdim. Ee, işte Discord sunucusunda reklam paylaşıyorum. Dediğim gibi agalara da büyütelim. Agaların da ilk videosu inşallah haftaya cuma günü yayında olacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Agalara da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Turn it, turn it, turn it, turn it. We bout to turn it up. Turn it up, turn it up, turn it up. Turn it.